Türkiye'nin hemen her ilinde yaşanan kuraklık tehlikeli boyutlarda. Ankara'da da şehre su taşıyan boru hattında meydana gelen arıza sebebiyle su kısıtına gidildi. ASKİ 6 Ekim'de çalışmaların tamamlanmasını beklendiğini duyurdu.
Yaz kurak ve sıcak geçti, barajlardaki su seviyesi geriledi. Türkiye'nin en büyük sulama ve enerji kaynaklarından biri olan Atatürk Barajı'nın Adıyaman'ın Samsat ilçesi kısmında suların çekilmesi nedeniyle adacıklar gün yüzüne çıktı.
Samsat yazısının çizgisinin bulunduğu yere kadar geliyordu. Hatta balıkçılarımız gelip ağlarını yazıya bağlıyorlardı. Şu anda gördüğünüz gibi kocaman bir ada çıktı. Dikine 7 metre su azaldı. Bazı yerlerde 150-200 metre buluyor.
Bilecik'teki barajların su seviyesinin düşmesi de ürünlerde verim kaybına neden oldu.
Hem sulamadan dolayı hem işte buharlaşmadan dolayı şu an aşağı yukarı 3'te 2'si bitti suyun. Çiftçi tarlalarını verimli sulayamıyor yani.
Yozgat'ta tarımsal üretimin arttırılması amacıyla tesis edilen Esenli Gelingüllü Barajı'nda sular çekildi. Suların çekildiği baraj alanında koyunlar otlamaya başladı. Boş tarlaya dönüşen alanları ekip biçmeye başlayan yurttaşlarsa devlet su işleri tarafından ekmeyin sökeriz uyarısı yapıldı.
Kabak, bostan ekiyor. Şimdi el koyuyor, ektirmiyor mesela devlet. Biz perişan olacak. Her sene müsaade ediyorlardı, bu sene etmediler. Gırtlağa kadar borcumuz var, ödeyemiyor. Ne yapacağımızı şaşırttık.
Başkent Ankara'da ise şehre su taşıyan boru hattında patlama meydana geldi. Barajlardaki doluluk oranının azalmasının da etkisiyle su hatlarında basınç azaltıldı. ASKİ'den yapılan açıklamada sorun meydana gelen hattaki borunun çelik boru ile değiştirilerek güçlendirildiği bildirildi. ASKİ Genel Müdürü de çalışmaların sürdüğü bölgede konuştu.
Şimdi biz Ankara'nın suyunu kesmiyoruz. Dönüşümlü olarak belli noktalarda, özellikle yüksek noktalarda, biliyorsunuz yükseklerde basınç sorunu var. Basınç sorunu olan yerlerde su kesiliyor. Yani %20'lik bir düşüşü Ankara'nın tamamında su kesilme şeklinde lanse etmek çok anlamlı bir şey değil.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre gün gün hangi bölgelerde kesinti yapılacağı ASKİ'nin resmi internet sayfası ve sosyal medya hesaplarından duyurulacak. Borularda yaşanan arızaya karşı çözüm için çelik boru hattı döşeme çalışmalarının başladığı ve yaklaşık bir hafta içinde tamamlanmasının beklendiği ifade edildi. Hatlara yeterli su verilemeyeceği için yaşanacak kesintilere karşı vatandaşların tedbirli olmaları ve su kullanımında tasarrufa gidilmesi istendi.